Meryem Ana'nın evindeyiz şu an. Türkiye için olduğu kadar dünya için de çok önemli bir yer aslında.
Burayı ziyaret ettikten sonra hac ibadetlerini yerine getirmiş oluyorlar. Meryem Ana evi için yola çıktık. Şirince virajlarını, tatlı tatlı güzel motosiklet <laughs> virajlarını geçtikten sonra Bülbül Dağı'nın zirvesindeki e, Meryem Ana evine ulaştık. Karnımızı doyurduk. Şimdi kapanmadan Meryem Ana'ya yetişmeye çalışıyoruz. Bakalım yetişebilecek miyiz? Çok acıkmıştık çünkü. Pandemiden dolayı biraz erken kapanıyor. O yüzden biz de güne yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün biraz fazla yürüdük, çok acıkmıştık. <laughs> Gördüğümüz ilk lokantaya daldık, karnımızı doyurduk. Şimdi rahat gidebiliriz. Gaz. Tamam abi. Ücret. Tamam. Teşekkür ederiz. Meryem Ana evine yetiştik arkadaşlar.
Evet.
Pandemiden dolayı erken kapanıyormuş. beşte kapanıyormuş. Bildiğiniz gibi burası e, bir ibadet yeri.
Evet.
O yüzden e, çekerken dikkat edeceğiz biraz.
Meryem Ana evinin girişinde yapılan açıklamalar her dilde yapılmış, bu güzel bir şey. Türkçeden tutun bütün dillere çevrilmiş. Tanıtım için güzel.
Meryem Ana Evi e, kesinlikle bence bütün dinler için çok önemli değil mi?
Tabii ki.
Yani e, sadece Hristiyanlık için değil, bu önemini de aldığı ziyaretçilerden anlıyorsunuz. Yılın her döneminde kesinlikle bizim hac vazifemiz gibi oranın da ziyaretçisi çok fazla oluyor. İçeriye girdiğinde e, görüntü almak yasak.
Tabii. Onlar için çok kutsal bir yer.
E, onlar için çok kutsal bir yer ve hala ibadet de edildiği için, içeride dualarını eda ettikleri için.
Efes, Aziz Yuhanna'nın e, Meryem Ana ile birlikte geldiği bölge olarak biliniyor zaten. Bu e, İncil'de de geçiyor. bin sekiz yüz doksan bir yılında e, çok önemli rahibelerden, yani Katolik rahibelerden Katerina'nın gördüğü bir rüya sonrası onun anlattığı tarife göre de, yani İncil'deki tarife göre de bu bölgenin Efes'in Efes olduğu düşünülüyor ve gelip hemen çalışmaya başla-, başlanıyor. Bülbül Dağı'nın tepesindeki Meryem Ana ev-, evi bulunuyor.
Yani aslında rüyasında görüyor değil mi oranın yerini?
E, rüyası yönlendiriyor insanları oraya çalışmak için.
Evet. Rüyadaki yere gittiklerinde, araştırdıklarında ve artık kazılar başladıktan sonra da evin orada olduğunu görüyorlar.
Evet, biraz tabii restorasyon yapılıyor. Çünkü şu anda Katolikler için özellikle bir haç noktası burası.
Evet. Ve çok yoğun bir şekilde hala ziyaret akınına uğruyor da.
E, kesinlikle.
Yalnız burayla ilgili benim gerçekten söylemek istediğim bir şey var. İnanılmaz güzel organize edilmiş bir yer. Her yer tertemiz. Belki dokuz dilde miydi? Ben özellikle bakmıştım.
Hmm.
Çevresi yapılmış. Yani nereden gelirseniz gelin, ister Türk olun ister yabancı olun, hangi uyruktan olursanız olun, orada o bilgiyi size veriyorlar. Eğer öğrenmek istiyorsanız tabii.
Kesin.
Yeşillerin içerisinde çok güzel korunmuş ve çok güzel e, rekreasyonu yapılmış harika bir yer. Benim e, bu konuda söyleyeceğim bu yani.
Ve doğa anlamında da çok güzel bir yerde. Motosiklet kullanıcıları için sö-, şunu söyleyebilirim. E, Bülbül Dağı'nın zirvesine çıkarken geçtiğiniz yollar, virajlar, manzaralar, e, tam bir motosiklet yolu. Söyle, bunu söyleyebiliriz.
E, sonunda vardığınız noktada böyle anlattığımız gibi bir yer olunca kesinlikle gitmek kaçınılmaz olacak. Gidin.
Evet.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.